Yenilikçi girişimler ve yapay zeka, kazanımlar ve engeller. Günümüzde yapay zeka, her alanda olduğu gibi, iş dünyasında da hızla yükselen bir trend haline geldi. Özellikle yenilikçi girişimler için, hem büyük fırsatlar hem de ciddi zorluklar sunuyor. Bu yazımda, bu teknolojinin yeni kurulan şirketler üzerindeki etkilerini, sunduğu avantajlar ve karşılaşılan engeller açısından değerlendiriyorum. Yapay zeka ve yenilikçi girişimler, büyük veriden büyük fırsatlar. Yapay zeka teknolojilerinin ilerlemesi, özellikle büyük veri analitiği alanında, yenilikçi girişimler için devasa fırsatlar yaratıyor. Büyük veriyi analiz edip işleyerek, tüketici davranışları, pazar eğilimleri ve rekabet ortamları hakkında değerli içgörüler elde edebiliyorum. Bu bilgilerle, daha bilinçli iş kararları alabiliyor, süreçleri optimize edebiliyor ve pazardaki rekabet gücümüzü artırabiliyoruz. Ayrıca, yapay zeka sayesinde, müşteri hizmetleri, pazarlama stratejileri ve ürün geliştirme gibi alanlarda, otomasyon ve verimlilik artışı sağlamak mümkün hale geliyor. Örnek, Spotify, müzik önerilerinde yapay zeka kullanarak, büyük veri analitiğinden yararlanıyor. Kullanıcıların dinleme alışkanlıklarını analiz ederek, kişiselleştirilmiş çalma listeleri sunuyor, bu da kullanıcı deneyimini artırıyor ve müşteri sadakatini güçlendiriyor. Yapay zekanın inovasyon ve iş modellerine etkisi. Yapay zeka, sadece veri analizi ve otomasyon alanında değil, aynı zamanda iş modeli yenilikleri konusunda da, yenilikçi girişimlere ilham kaynağı oluyor. Yeni iş modelleri geliştirerek ve mevcut iş süreçlerini dönüştürerek, pazarda öne çıkmak ve rekabet avantajı elde etmek mümkün. Örneğin, yapay zeka tabanlı kişiselleştirilmiş ürün veya hizmet önerileri sunarak, müşteri deneyimini iyileştirebiliriz. Bunun yanı sıra, yapay zekanın sağladığı tahmin edilebilirlik ve verimlilik artışı, operasyonel maliyetleri düşürmeye ve kar marjlarını artırmaya yardımcı oluyor. Örnek, Tesla'nın otonom sürüş teknolojisi, yapay zeka ve makine öğrenimi kullanarak, araçların trafikte daha güvenli ve verimli olmasını sağlıyor. Bu, otomotiv sektöründeki iş modellerini ve müşteri beklentilerini dönüştürüyor. Yapay zeka teknolojilerini benimsemenin zorlukları. Bununla birlikte, yapay zeka teknolojilerini başarıyla uygulamak, bazı zorlukları da beraberinde getiriyor. İlk olarak, yapay zeka sistemlerini geliştirmek ve entegre etmek için gerekli olan teknik uzmanlık ve kaynaklar, özellikle sınırlı kaynaklara sahip yenilikçi girişimler için büyük bir engel oluşturabiliyor. Ayrıca, yapay zeka teknolojilerinin uygulanması, sürekli bir öğrenme ve gelişme sürecini gerektiriyor. Bu, sürekli eğitim ve adaptasyon ihtiyacını beraberinde getiriyor. Örnek, küçük bir sağlık teknolojisi şirketi, hasta verilerini analiz etmek için yapay zeka kullanmak istiyor, ancak yeterli teknik uzmanlığa ve veri bilimcilerine erişimde zorluklar yaşıyor. Bu durum, projenin gecikmesine ve artan maliyetlere yol açıyor. Etik kaygılar ve toplumsal sorumluluk.
Yapay zekanın etik boyutları da, dikkate alınması gereken önemli bir konu. Veri gizliliği, algoritmik önyargı ve yapay zeka teknolojilerinin toplumsal etkileri gibi konular, yenilikçi girişimler için ciddi, etik ve toplumsal sorumluluklar yaratıyor. Bu tür sorunlar, müşteri güvenini ve marka itibarını etkileyebileceği için, yapay zeka uygulamalarında, etik ilkeleri ve toplumsal sorumluluğu ön planda tutmak, hayati önem taşıyor. Örnek, Facebook'un algoritmalarının, bazı içerikleri öne çıkarmak ve kullanıcı etkileşimini artırmak için yapay zeka kullanması, toplumsal kutuplaşmayı artıran içeriklerin yayılmasına yol açtığı yönünde eleştirilere neden oluyor. Bu, veri etiği ve sosyal sorumluluk konularında önemli tartışmaları beraberinde getiriyor. İş gücü ve işten çıkarmalar. Yapay zeka teknolojilerinin iş gücü üzerindeki etkisi de göz ardı edilemez. Otomasyon ve verimlilik artışı, bazı iş rollerinin azalmasına veya değişmesine yol açabilir. Bu durum, iş gücü piyasası ve mevcut çalışanlar üzerinde önemli etkiler yaratabilir. Yenilikçi girişimler, bu değişiklikleri yönetirken, iş gücünün adaptasyonu ve eğitimi konusunda proaktif olmalıdır. Örnek, Amazon'un depolarında, yapay zeka ve robotik sistemlerin kullanımı, bazı manuel işlerin otomatikleştirilmesine yol açıyor. Bu durum, iş gücü yapısını ve çalışanların rollerini değiştiriyor, aynı zamanda çalışanlar için yeni eğitim ve beceri geliştirme ihtiyaçlarını ortaya çıkarıyor. Sonuç olarak, yapay zeka teknolojileri, yenilikçi girişimler için hem büyük fırsatlar hem de önemli zorluklar sunuyor. Kaynak ihtiyacı, etik konular ve iş değişiklikleri gibi zorluklar, dikkatli bir değerlendirme gerektiriyor. Yenilikçi girişimciler, yapay zekayı sorumlu ve etik bir şekilde kullanarak, bu teknolojinin dönüştürücü potansiyelinden yararlanmalıdır.